Evet, şimdi Malang'da benim çok sevdiğim, e, özellikle spesiyeli olan Star Wars Trooper'lı bardaklı kafeye geldik. Bu kafeyi seviyorum. Çünkü ambiyansı ve içinde barındırdığı küçük bir sürprizi var. Tuvaleti bulmanız biraz zaman alıyor. Şimdi göstereceğim. Özellikle arabanızı buraya park edebilirsiniz. Park yeri var. Böyle girdiniz. Adı Space Coffee. Şöyle. Bakın ambiyansa. İçerisi her zaman serin. Bu çok önemli. Buna iyi para harcıyorlar. Bu Endonezya gibi sıcak bir ülkede çok önemli. Bakın böyle. Çok değişik bir böyle bir asma tavan yapıp oraya böyle tek kişilik ya da çift kişilik bir masa uydurmuşlar. Ambiyans olsun diye. İç dizayna iyi para vermişler. Hello. Gördüğünüz gibi bunlar masif tahta. Bunlar tik ağacından olur genelde. Uzman olan yazar. Ondan sonra çünkü bu ülkede tik ağacı ucuz. Yani buranın dut ağacı gibi bir şey. Ya da kavak ağacı gibi bir şey. Ya da bizdeki çam diyebilirim hani. Tavanı eski usul sömürge dönemi mimarisinde. Bakın burada bir haç göreceksiniz. Bu buranın sahibinin Hristiyan olduğunu gösteriyor. Daha önce de söylemiştim. Endonezya'nın yüzde on beşi Hristiyan. Bu illere göre vurduğunuzda iki yüz bin nüfusluk bir yerde yaklaşık işte siz hesaplayın ne kadar yapıyor. on bir, otuz bin yapar. Düşün. Böyle kapıyı açıyoruz. Burası görüldüğü gibi arka bahçe. Ondan sonra e, burada sigara içilen alan olarak kullanılıyor. Yine sigara içiyorsunuz fakat fazla serin olsun istiyorsanız burası var. Görüldüğü gibi e, burada bahçede Endonezya hükümet kanunları gereği her kafede görüldüğü gibi bir abdesthane ve bir e, mescit, namazhane diyebilirim. Mescit bulunmak zorunda görüldüğü gibi küçük de olsa bu bir kural. Endonezya'da laiklik yok. Onu söyleyeyim. Yani patron Hristiyan da olsa oraya mescidi kuracak. Peki şimdi tuvalet nerede diyeceksiniz? Tuvalet unutulmuş belki. Belki şu olabilir. <laughs> Hayır, tuvalet burada arkadaşlar.
Görüldüğü gibi tuvalet böyle. Burası iyi düşünülmüş bu. Çünkü tuvalette de klima var. Görüldüğü gibi men to the left because women are always right. Kendi içinde küçük bir espri barındırıyor. İngilizce bilmeyenler için söyleyeyim. Erkekler soldan. Çünkü kadınlar her zaman burada right sağ anlamında ve aynı zamanda İngilizce'de right doğru anlamına geliyor. Ondan sonra her zaman haklıdır <laughs> demek istiyor. Kadınlar her zaman haklıdır. O zaman erkekler sola gibi böyle bir İngilizceye ait bir espri bu. Right'ın çünkü anlamı haklılık, doğruluk şeklinde. Küçük bir İngilizce espri. Burada musluklar e, baristaların kullandığı şekilde. Bu suyu az akıyor. Bu sağlam da demin açtım. Evet. Görüldüğü gibi. Böyle. İşte yani boy aynası koymuş oraya, hemen bir tane merdivenle süs yapmış. Bunlar ufak tefek şeyler ama önemli vizyon açısından. Kola kutusunun içinden çıkıyor gibi kendimi Doktor Who gibi hissettim. Düşünsenize. <laughs> O da bin dokuz yüz altmışlardaki Police Box'tan çıkıyordu. İşte bu kadar güzel bir kafe. Gelirseniz kaçırmayın derim. Mutlaka uğrayın. Ee, gezginler için önerimdir. İnterneti de sağlam. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar.